Allah Hazreti Muhammed'e ben de sizin gibi bir beşerim demesini emretti, ümmet peygambere demediğini bırakmadı. Allah iki ayette Hazreti Muhammed'e ben de sizin gibi bir beşerim demesini buyuruyor. Bu ayetleri sadece peygamberin şahsına inmiş ayetler gibi düşünmeyin. Peygamber Kur'an'da iyi insanı temsil eden lider karakterdir. Dolayısıyla peygamber ayetlerinde liderlere işaretler vardır ve dolayısıyla topluma da iyi liderin nasıl olması gerektiğinin işaretlerini verir. Lider de eninde sonunda bir insandır. İnsani ihtiyaçları ve insani zaafları vardır. Liderler çoğu zaman her şeyin uzmanı değildir. Fakat lider her işin uzmanıyla çalışmak zorundadır. Tarih boyunca o kadar büyük liderler gelmiş geçmiş. Kimi ömrünün sonuna kadar yürüyemeyecek hale gelene kadar koltuklarında durmuş. Kimi koltuklarından kalkmamak için nice zulümlere, nice savaşlara, nice adaletsizliklere imza atmışlar. Kimi ölmüş, hemen yerine on on beş yaşında erkek çocuğunu tahta koymuşlar. Kimi Firavun gibi kundaktaki bebekleri bile kendi tahtına tehlike görüp onlarca akrabasını öldürtmüş. Şimdi bu örneklere baktığınız zaman o çok büyük liderlerin yönettikleri sistemi çok sevdikleri için mi bu acayip durumlara giriştiğini sanıyorsunuz? Veya yönettikleri insanları mı çok seviyorlardı? Evet diyorsanız yanılıyorsunuz. Hepsi deli gibi korkuyorlardı. Allah'tan korktuklarından falan değil. Yaptıkları zulümlerin, haksızlıkların, adaletsizliklerin, hırsızlıkların bir gün biri gelip hesabını soracak diye korkuyorlardı. Firavun sırf bu korkudan Musa doğacak diye bebekleri öldürtmedi mi? Övgü yalnız Allah'adır ayetlerini görmezden gelip peygamberi övgü yarışlarıyla tanrısallaştırmak dinin özüne, yani Allah'ın sistemine aykırıdır. Yani sizin bir lideri çok ama çok sevmeniz, buna karşın sistemin gereklerini yerine getirmemeniz sizi kurtarmaz ve siz bu halinizde sistemin en zararlı kişisi haline gelirsiniz. Kendisine ben de sizin gibi bir insanım demesi emredilen bir peygamberi Kur'an'ın tarif ettiğinin çok üzerinde övgülere maruz bırakmanız, öveceğim diye onun adına Kur'an'ın çok üzerinde ve Kur'an'dan daha ağır ifadeler üretmek, söylemek ve bunları din adına yapmak, dini sulandırmak ve itibarsızlaştırmaktan başka bir işe yaramaz. Hiçbir zaman Allah'ın adil olduğunu unutmayın, hiçbir zaman Allah'ın kimseye torpil yapmayacağını unutmayın. Bir ifade peygamberin ağzından bile çıksa veya çıktığı söyleniyorsa ona mutlaka Kur'an ile kıyaslayın. Bunu peygamberin dostları bile yaptı. Bunu sen mi söylüyorsun yoksa Allah'ın ayeti mi diye soruyorlardı. Bakın bu insanlar üniversite bitirmiş, yüksek tahsil yapmış, ömürleri boyunca eğitim, öğretimle geçmiş, felsefi, edebi ve sanatsal yönleri çok gelişmiş insanlar değildi. Ama buna rağmen peygamberi bile böyle sorgulayabiliyorlardı. Çünkü Kur'an'da eğer peygamber bize atfen bazı sözler uydurmuş olsaydı elbette onu kıskıvrak yakalardık, sonra onun can damarını koparırdık, hiçbiriniz buna mani olamazdınız ayetlerini biliyorlardı. Aslında ayetleri yaşıyorlardı.
Peki sonra ne oldu? Kur'an'ın bu ayetlerini unutturdular ve Kur'an'da olmayan, Kur'an'dan daha ağır ifadeleri, sevapları, günahları, haramları, helalleri, cennetlikleri, cehennemlikleri peygamber söyledi diye babalarının çiftliği gibi insanlara dağıtmaya başladılar. İnanmayanı peygamber düşmanı, din düşmanı ilan ettiler. Yani sistemi değil, lideri kutsallaştırarak, lideri tanrısallaştırarak dine en büyük zararı sözde en dindar görünenler yaptı. Aslında her kutsal dinde böyle oldu. Bugün hangi İslam ülkesi liderini eleştirebilirsiniz? Ve bu durum ne kadar İslam'ı temsil ediyor? Ve bu durumdan dolayı insanlar akın akın İslam'a hayranlık duyuyor mu? Yoksa tam tersi mi? Peki insanların bu hali kimin işine yarıyor? Bu soruları sormazsanız inancınız da sakat olur, sisteminiz de sakat olur. Yani sizi ayakta tutacak sisteminiz sakat olur. Sonra sisteme düşman olursunuz. Dine düşman olanların izlediği yol da budur. Konuyu sadece dinsel içerikte düşünmeyin. Mesela siz tarihsel bir lideri insanlık için, din için, vatan için mükemmel görebilirsiniz. Fakat o liderin katkılarını, fikirlerini insanlık medeniyetine katkı verecek şekilde geliştirmez, iyileştirmez, üzerine bir şeyler koymazsanız, bunlar için mücadele etmezseniz sizin onu aşırı sevmeniz hiçbir işe yaramaz. Kuru kuruya severek sevdiğinizi açlığa mahkum etmek sizin aşık değil faşist olduğunuzu resmeder. Demin de dediğim gibi o çok sevdiğiniz lidere aslında en çok zarar veren figür haline gelirsiniz, farkında bile olamazsınız. Çünkü birine aşırı sevgi göstermeniz ve herkesin sizin gibi sevmesini beklemeniz bir çeşit faşistliktir. Ve faşistlik yönetenler için bir fırsatken yönetilenler için cahilleşmenin bir sebebidir. Gözleriniz o kadar körelir ki bir vatan hainine para vererek taparcasına sevdiğiniz liderinizin resminin olduğu bir tişörtü satın alırsınız veya bir din düşmanından seccade satın alırsınız veya bunları en çok bağıra bağıra, böğüre böğüre savunanları başınıza yönetici yaparsınız ama onların asla kim olduklarını anlayamazsınız. kırk yıl aynı gömleği giymiş lider karakterlerin bir anda nasıl ve neden saf değiştirdiklerini sanıyorsunuz. Daha önceden sizi çok mu seviyorlardı veya şimdi geçtikleri tarafın insanlarını mı çok seviyorlar veya insanlara hizmet aşkıyla mı yanıp tutuşuyorlar? Yani sizi kolaylıkla istismar edebilirler. Çünkü aşk bir nevi faşizmdir ve gözlerinizi kör eder. Mesela Büyük İskender'i büyük yapan insanlık medeniyetine yaptığı katkılar mıydı yoksa milyonlarca insanın öldüğü savaşlar mıydı? Bir kişi de çıkıp Büyük İskender insanlık medeniyetine şu katkıyı yaptı diyebilir mi? Büyük koltuklarda oturan büyük insanları büyütmeyin. Hangi koltuğa oturursa otursun insan önce insandır. Onu insanüstü görenler ve gösterenler ondan çıkarı olanlardır. O yüzden yukarıdakilere ne kadar insanüstü görürseniz yukarıdakileri firavun olmaya teşvik edersiniz. Dikkat ederseniz bu karakterlerin hepsi deli gibi zengindir. O kadar kafayı bozmuşlardır ki dünyayı bile satın alacak paraları olsa bir dünya daha satın almak için para biriktirirler. Böylelerinin yaşamlarına, zenginliklerine bakın. Ne için o koltukta oturduklarını hemen anlarsınız.
Yukarı çıktıkça sadece havalar soğur. Fakat insan yönetiminde yukarı çıktıkça havalar ısınır. Çünkü liderler kendini koruma içgüdüsü ile bütün sistemi bile çoğu zaman yakmaya hazırdır. Hitler'in kendi halkı için dediği gibi, ölecekler tabii, bizi onlar seçti. Sonra resmi kayıtlara göre yüz milyona yakın insan öldü. Evet, dini bu şekilde anlamazsanız hurafeci zihniyetin ya esiri olursunuz ya da din karşıtı olursunuz. Bu da tam da firavunların istediği ortamdır. İki tarafa da istediğimi satarım. Onlar birbirlerini yerken ben yukarıda keyfime bakarım. Peygamber ben de sizin gibi bir insanım derken, kızına bana güvenme ben de ahirette ne olacağımı bilmiyorum derken hiçbir şekilde adaletten ayrılmayın, siyasallaşmayın, taraftarlaşmayın, ayrışmayın, yoksa düşmanlaştırılmanız kolay olur mesajını veriyordu. Sandığınız gibi kaos eninde sonunda bitmez. Bir gün bir lider gelip sizi kurtarmaz. Bir gün sizin de başınız göğe ermez. Kaos sadece kaosu yönetenlerin işine yarar. Kaosu sadece kaosu yaşayanlar önleyebilir. Kaosu sadece kaos sürecine tesir eden, etki eden, mücadele ve müdahale eden toplum sona erdirebilir. Süreçte aktif rol almayan toplum sadece başına gelecek sonuçları konuşur. Sonuçlar üzerine konuşmayı herkes yapar. Önemli olan süreç içinde yer alıyor musunuz? Sürece gelin. Sürecin içinde yer alın. Süreç her zaman devam ediyor.